Evet arkadaşlar, Ezgi ve Aziz Batın'la birlikte tarihi Telmessos Antik Kenti'ne geldik.
Anne. Baba. Baba. Burası Termessos. Burada eski
Ama burası terk edilmiş bir ev.
ya.
Evet.
Ama burada küt bir boyalanmış.
Evet. Kültür boyalanmış. Hadi çıkalım arkadaşlar yukarı doğru. Yavaş yavaş.
Ama ben
Arkadaşlar bir kere biz Çorum'a gitmiştik.
Arkadaşlar. Burası Çorum değil canım benim. Burası Muğla, Fethiye. Boşver Çorum'u.
boş ver.
Ama bir şey demek
Bakın.
biz bir kere gitmiştik oraya.
Önünüze bakın ama.
Baba biz buraya bir kere gittik mi?
Evet.
Orada da terk edilmiş şeyler var.
Evet. Buradan şehre bir bakalım gençler. Oo, bakın şehre.
Çok büyük gözüküyor.
Denizde gözüküyor.
Oraya gideceğiz.
Evet.
Baba buraya mı gideceğiz?
Evet oğlum, oraya gideceğiz.
Evet, birazdan oraya gideceğiz.
Dev gibi merdivenlerden çıkıyoruz şu anda. Yorulmadık değil mi gençler?
Evet.
Aferin size.
Ama ben aslında Hulk'um bak.
Bakayım Hulk olmuş. Oo, bir de saatin var senin.
Evet ama bu dayımın.
Dayının mı?
Evet. Dayım bana ver.
Oo, bak bu da Hulk. Hulk.
Ben de Hulk'um bak.
Hulk. Hadi.
Baba bak üstümde ne var?
Çıkalım yukarı hadi.
Bunun adı neydi?
Onun adı neydi ya? Ağaç.
Hayır şunu.
O da fidan.
Hayır bunun spor.
Olimpiyat. Olimpiyat.
Evet. Sen niye almadın Ezgi?
Hı?
Sen niye almadın?
Neyi?
Oyun fiyatı.
Yavaş.
Çünkü benim olimpiyat tişörtüm.
Tekrar şehire bakalım Aziz Batın.
Oo, buradan da daha büyük gözüküyor.
Anne baba bak gemileri görüyorum.
Oo.
Ben de gemileri görüyorum işte.
Evet. Yat onlar.
Evet.
Yatları görüyoruz.
Aynı İstanbul'daki gibi gemiler.
Evet.
Evet. Baba biz burada yaşıyoruz.
Kenardan yürü biraz bu taraftan. Burası çok yüksek. Heh. Ezgi'nin peşinden git.
Baba biz burada yaşıyoruz.
Ezgi'nin peşinden git.
Baba biz burada yaşıyoruz.
Evet.
Denizin olduğu yer gibi.
Ezgi bak ben yolu görüyorum bak.
Hadi oraya çıkma. Bu tarafa geç.
Bak ben yolu görüyorum.
Bu tarafa geç Aziz Batın. Bu taraftan yürü. Hadi arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın deyin.
Şöyle bizi takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar şimdi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar şimdilik.
Görüşürüz.
Ezgi bak.